Fantaziniz nedir?
Ben normalde büyük olması gereken şeylerin küçük hallerini seviyorum. Yani öyle değil de hani.
Bir tane Damla diye bir filmde oynadım.
Senden başka kim oynuyor?
Damla karakterini ben oynadım.
Yönetmen kendi de oynamıyor değil mi filmde?
Oynuyor.
Oynuyor mu? Kendi de mi oynuyor?
Ben 8 ay aldatıldım.
Nasıl aldatıldın?
Öldü sandığım bir kız. Yani bana öldü olarak tanıttı.
Her gün birinin kabuslarına girecek olsan kimin kabusu olmak isterdin?
Kayınvalidemin.
Peki senin bir aldatılma hikayen vardı. Neydi o?
Tanıştık. Bir ay, 2 ay geçti. Ben dedi kız arkadaşımı kaybetmiştim dedi. O aklıma geldi dedi. Onun da dedi adı Gizem'di dedi. Ben böyle kötü oldum. Sonra ben ağlamaya <laughs> başladım. Her seferinde de bana işte şey diyor. Bugün işte mezarlığa gideceğim. Bir iki saat kötü olacağım. <laughs> Bir gün yine Ankara'dayken benden bok gibi ayrıldı. Dedim ki bu çocuk Instagram kullanmıyordu. Bir bakayım dedim. Bir baktım bana kızın ölüm tarihi dediği tarih yazıyor. Biyografisinde kalp var. Saydırıyorum ama sen şöylesin böylesin. Saçmalama dedi. Onu dedi biz işte kendi aramızda yaşatıyoruz dedi en yakın arkadaşında da.
Hepiniz kendinizi çok şanslı hissettiniz değil mi?
Ondan sonra işte çocuk geldi. 1,5 ay böyle bayağı bir zorluk çektim falan.
Çocuk niye geldi? Kavga mı ettiniz?
Hayır, çocuk benimle devam etmek için geldi.
Devam ettin mi?
Ettim.